Hepinize bugün hayatımda ilk defa FNAF 1 oynayacağım. Sanırım ses kısılmıyor. Bu yüzden biraz bayağı konuşacağım. Evet, şimdi Fongal sen de bir git ya. Biraz böyle konuşacağım. Çünkü ses kısılmıyor. Fongal sen de bir git. Freddy'nin burnuna basayım. Freddy'nin burnuna basınca böyle ses çıkar. Ben genelde videoları izliyorum FNAF'ın. Genelde FNAF 1 videolarında ki AM demeyeceğim, AM diyeceğim. AM diye okunuyor çünkü. 2 AMD başlıyor genelde hareketler. Bu yüzden 2 AMD yapacağım birinci gözü. Öbür gözüme de direkt 12'de bakacağım hatta. Bir AMD'de de bakmayacağım. Daha önce hiç oynamadım bu arada. Buga buga. Daha fazla. Daha fazla. Ne? Şu sesi çok seviyorum. Öbür tane büyük ihtimal yataktan zıplayacağım. Arkam boş. Arkam boş. Arkam boşuyor. Tamam. Artık zıplayacağım. Oyun kesin. Dalalan. Bir an olmuş. Mis gibi giderim ben. Mis gibi giderim ben. Yanlışlıkla kamerası bir Freddy'nin burnuna bastı ya. Evet. Hala 2 AM olmamış. Genelde 2 AM'de başlıyor diye biliyorum. İnternette falan da bakıyorum video için. Hayır, bir tek ben hangi zamanda hareket ettiğine bakıyorum. Yani normal oyunu biliyorum. Oyunu bilmiyorum. Nasıl oynandığını falan biliyorum. Ama genelde ama aslında hiç oynamadım. Bu ses ne? Biraz daha zebra fark edebilmek yani. 2 AM olmuş. 2 AM diye koyduğumda açacak yani. Doğru.
Ben. Yes, bu arada şu am diye okunmuyor. AM diye okunuyor. Am diye okursanız küfür oluyor diye biliyorum. Tükürüğümü yuttum bu yüzden bu arada. Ben direkt yere falan tükürmüyorum. Bakayım tekrar bak. O kadar fazla kullanmamaya çalışıyorum yine. Elektriği. Foxy'ye de bakacağım tabi. Foxy'ye ne kadar bakarsak bu arada o kadar iyi oluyor. Yani Foxy'ye bak. İnşallah gebermem. Tekrar bakayım. Foxy. Bana Foxy. Mesela ben daha önce yani bir yıl önce ilk başladığımda falan oynamaydım FNAF'ı ya. Tabi o zaman fazla korkardım belki. Daha hiç oynamadım mı bilmiyorum. Şurada bir tane de shop var ya. Tekrar bakayım. Hala bunu Chica 7 falan hareket etmemiş. Freddy zaten son gecelerde hareket ediyor diye biliyorum. Ve Foxy. Yani Foxy baktıkça hareket etmeyi bırakıyor. Tekrar bakayım. Anam Chica. Gene. Anam Chica burada. Çık çık çık. Chica genelde sağ kapıdan geliyor diye hatırlıyorum. Chica genelde. Foxy'ye de bakayım. Anam ne oluyor? Anam. Bonnie Chica. Chica yok. Ben bu kapıyı kapattım. Chica'yı göremiyorum çünkü. Chica yok tabi ama bunu. Bonnie. Heh, Bonnie de burada. Chica yok zaten. Chica direkt yok. Hala bakayım. Foxy'ye bakmam gerekiyor. O arada bu soldan geliyor. Hiç sağdan gelmiyor. Bonnie mi geldi? Yok. Bonnie hala burada. Ama Chica yok. Birinci gecede olma ihtimali çok fazla. Neyse en azından iki kapıda şu an kapalı. Allah. Yine mi ya? Ya ben hiç sevmiyorum var ya. Onu kapıda mı? Onu kapıda. Evet. Nasıl? Tam tuşa basmayalım. Kapı yok.
Yok ya. Ama burada. Birazcık açayım. Oynaya tekrar. Bu arada ikinci geceyi bu arada bir sonraki videoda oynayacağım. İkinci gece olduğu zaman bırakacağım. Yok ya, açık kalsın, açık. Evet, elektriğin açık ki. Çıkanın nerede olduğunu bile bilmiyorum şu anda. Yok. Bana çıkalım. Bunu burada, burada. Abi buna başlayalım, buraya bakalım. Şu an gerçekten korkuyorum. Chica oradaymış da. Kapattım. Yok. Bir kere yok. Sonra yine burada kapatalım. Burada. İki burada kapatalım. Ama elektrik giderse diğer tableti, bu arada elektrik giderse diğer tableti yastığa yaslayıp bu arada ben odadan çıksam nasıl koyayım ki korkmayayım. Yanlış yere geldim. Sanayım, ikinci sanayım. Bu arada eğer birinci gecede ölürsem bu arada bugün bu arada bir sonraki videoda yine birinci geceden başlayacağız. İkiye yine. Belki ikiye kadar oynayıp bu arada bitiyor ve bitti. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. Jumpscare istemiyorum. Korkabilirsiniz. İsterseniz bir sonraki videoda bu arada jumpscare'yi de göstereyim. Bay bay. Ben oyundan çıkacağım.